Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ay işte o kadar lezzetli bir video çekeceğiz ki arkadaşlar. Yemin ederim arkadaşlar, böyle bir lezzet video yok. Bakın, soğuk kahve videosu çekmiştik arkadaşlar. En son soğuk kahve videomuzda evde basit soğuk kahve yapmıştık. Ve cidden tadı mükemmeldi. Üstü üstüne çikolatalı soğuk kahve yapmıştık ve onun tadı inanılmaz güzeldi. Ve şimdi de çilekli soğuk kahve yapacağız. Ve gördüğünüz gibi çilekli soğuk kahve yapacağız bugün. Bakalım tadı nasıl çilekli soğuk kahve. Bugün şeye giderken gördüm. Petrol siteye giderken falan gördüm. Ben dedim ki bunu yapmalıyım dedim. Al sana çilekli süt. Burada çilekli sütümüz burada. Peki neden bundan aldım? Çünkü arkadaşlar Bim'den aldım. Bunu tek Bim'de var bunlar. Çilekli, çilekli dost süt. Ve bu çilekli süt. İşte burada bakın bardağa koydum. İnanılmaz derece güzel kokuyor. Ve biz bugün dondurmamız var. Minik güzel dondurmamız var. Çok güzel ya. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle kahvemiz, sakın ha yaparken ikisi bir arada alın ha. 2 ve 1'i alın. İkisi bir arada alın. Sakın ve 3 ve 1 bir arada almayın. Çünkü bu aşırı lezzetli olacağı için, tatlı olacağı için bunu alıp tercih edin. Evet, başladık. Şöyle. Kavanozda yapmıştık önceki videomuzda ve daha mantıklı olmuştu. Hemen kahvemizi hazırlayalım arkadaşlar. Oo bak, hızlı açılıyor bak, bunun markasını sevdim. Hepsini döküyoruz. Hoppa, hepsini döktük. Şimdi birazcık su dökelim. Oh, çok kadar. Suyumuzu da dökelim. Sütü. Hem de çilekli süt. Hepsini, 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 hepsini. Ulan aşırı şey olacak ya. O yüzden bol bol su dökeceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Hepsini döktük. Bayağı su döktük. Dondurmamızı alıyoruz, tamam mı? Dondurmayı böyle alıp. Çok güzel ya. Hepsini ha. Burada bunu tercih ettim yaparken. Şöyle bayağı oldu ya. Yeter de bu kadar. Hoppa. Geri kalanını ben yiyeyim. Güzel ha burada. Tadı bayağı efsane. Bim'de var bunlar. Bunlardan alabilirsiniz. Bunların tadı çok güzel. Bayağı lezzetli ya.
Bayağı lezzetli. Şimdi sütümüzü de koyduk. Kapağını kapatacağız. Suyumuzu koyduk, kahvemizi döktük. Ve bol bol tatlı. Of. Ve bol bol su da döktük. Hadi bakalım, bismillah. O ne lan? <laughs> Oh. Bakın bakın bakın. Görüyorsun değil mi? Bol bol. Şeyli, köpüklü. 10 numara bir şey ya. Şöyle yapacağım. Şöyle dur dur dur. O da birazcık sanki akıyor. Şuraya sıkıştıralım. Tamamdır. Ve bol bol sütümüzü döküyoruz arkadaşlar. Ve süt. Hem de çilekli sütümüzü. Çilekli soğuk kahve. Yani çilekli. Uf. Çilekli dondurmalı 10 numara bir soğuk kahve. Ya biraz dondurma az geldi ama bir şey olmaz. Zaten süt döktüğümüz için bol bol 10 numara olacak. Evet. Bu da arkadaşlar 100 abone olmuşuz. Kur'an-ı Kerim. Böyle bir şey yok. Benim anlamadığım şey, ben dedim ki bir iki güne 50 abone falan olurum dedim. Lan oğlum 2 güne ben 100 abone oldum. Nasıl bir şans? Tabii şöyleden dolayı böyle hani insanlarla oynuyorum. Tamam mı? Onlar bana yani diyor ki YouTube kanalı var mı? Diyorum var yani. Abone oluyorlar. Böyle böyle video çekiyoruz onlarla. İşte böyle istiyorsanız lütfen kanalımıza katılmayı unutmayın. Burada biz bunları yaparken hem insanları hem mutlu ediyoruz hem de videomuzu alıyoruz onları. Hatta Kenji ile Kit'in şeyi de gelecek birkaç gün sonra. VS videosu da gelecek. Biraz geç gelecek ama olsun yani, sıkıntı değil. Belki yarın da gelir. Ama benim şerefsiz kuzen beni kıskanıyor. Diyor ki niye senin o kadar abonen var, niye benim yok? Senin de 100 abonen var. Burada tek ondan, o benden bir abone önde olduğu için artistlik taslıyor. Yani diyor ki neden senin kuzenin ilişkin bitti diyor. Ama bu yani mallık yapıyor. Çünkü ben 100 abone oldum diye yani ona ne oluyor? Onun kanalı diye bir şeydi ya, benim kanalım. O yüzden çekeceğiz. Ne videosu varsa hepsini çekeceğim. Bak bir sürü şey renginden çekeceğim. Meyvesinden çekeceğim. Sadece bundan değil ama meyve renginden de çekeceğim. Bir sürü tüm meyveleri hepsini, tüm meyveleri içine deneyeceğim. Hatta bir sonrakinde muzlu yapacağız. Bir sonrakinde şeyli yapacağız. Elmalı da yaparız. Elmalı çok saçma ya. En iyisi elmalı yapmayalım. Muzlu yaparız. Böyle güzel meyveler varsa hepsini böyle güzelce yaparız.
Çok lezzetli olur. Hatta var ya muzunki, tamam mı? Muz 1, çilek 2, çikolatalı 3. Hepsini bir karıştırıp içeriz. Hem de karışıklı güzel soğuk kahve yaparız. Şöyle hemen bir karıştıralım. Birazcık fazla konuştuk ama bir şey olmaz. Oo. Bakın kıvamı 10 numara. Şöyle bir durdurayım videoyu, hemen geliyorum. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Oh my god. Bayağı köpüklü olmuş burada. Aşırı köpüklü olmuş. Bu bayağı sıkışmış. Şimdi neyse. Hoppa. Hemen size şimdi göstereceğim bunu. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Buzumuzu da ekledik. Burada bayağı köpüklü oldu. 10 numara bir şey oldu arkadaşlar. Hemen böyle bir buzumuzu da ekledik. Suyumuzu da ekledik. Hemen karıştırmaya başlayalım. Bu arada bayağı güzel gözüküyor ya. Şöyle bir sıkış. He, tamamdır. Evet. Ben bunu hemen hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet ve bitti. Şimdi bardağımızı alıp tadına bakacağız. Bu arada çilekli soğuk kahvemiz tadı nasıl acaba? Çok merak ediyorum da. Ah, bunu çok sıkı bağlamışım ya. Bir saniye. Oha, bayağı sıkı yapmışım. Evet, bitti ve bol köpüklü kahvemiz, çilekli sütlü kahvemiz hazır. Hemen böyle bir bardağımızı aldık. Brawl Stars bardağı koyuyoruz. Yallah bismillah. Şöyle bakın biraz göstereyim şöyle bir kamerayı. Dur abi. He. Dök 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 dök. Oh. Bayağı güzel kokuyor. Evet, bol köpüklü arkadaşlar. Bol köpüklü, bakın köpüğünü görüyorsunuz değil mi? Evet, şimdi deniyoruz bakalım nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nasıl olmuş. Oo. Yemin ederim. <clears throat> Yemin ederim böyle bir tat yok, yok, yok. Aşırı güzel olmuş. Bu hatta çikolatalı soğuk kahveden bile daha lezzetli olmuş. Oh my god. Aşırı lezzetli ya. Bakın bitirmek üzereyim hatta.
Oha, böyle bir kahvemsi ve çilekli bir tat var, kahvemsi ve çilekli süt bir tat var. Ve bol bol buz da döktük içine hatta. Bitti. Evet. Çok güzel bir video arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bayağı güzeldi hatta. Bu kadar kaldı neredeyse. Evet. Videomuzun sonuna geldik. 100 abone olduk. Mükemmeldi. İnşallah 2 hafta sonra 250 oluruz. Hadi bakalım. Hepiniz kralsınız. Bay bay.